Devam edelim. Şimdi de Yalova'ya gideceğiz değerli izleyenler. Cem Mete Okur Atatürk'ün Yalova'daki termal köşkünde bizi bekliyor ve bize oradan aktaracak Cem Mete Okur. Hemen sözü sana verelim.
Evet, Yalova'dayız. Yalova Atatürk'ün en sevdiği yerlerden biri diyebiliriz. Çünkü ömrünün 311 gününü, 272 gecesini Yalova'da geçirmiş. Türkiye'nin birçok ilinde bir veya iki köşkü bulunurken Yalova'da tam 3 köşkü bulunuyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün. Bunlardan biri Yürüyen Köşk adıyla nam salmış, merkezde bulunan bir köşk. Yine bugün çocuk müzesi olarak kullanılan ikinci bir köşkü de yine Yalova'da Tigem arazileri içerisinde bulunuyor. Üçüncü köşkte şu anda içinde bulunduğumuz Termal'de bulunan yemyeşil doğasıyla ünlü, şifalı kaplıca sularıyla ünlü Termal'de bulunan Atatürk Köşkü. 1929 yılında bu köşk yapılmış. 38 günde tamamlanmış bu köşkün yapılması. Mimarı da Profesör Doktor Hakkı Eldem bu köşkün mimarı. Köşk tamamen ahşaptan yapılmış bir mimari ve iki katlı bir mimari. 3 şeref salonu ve 11 odası bulunuyor köşkün. Dönemin kullanılan özgün eşyası ile birlikte korunan köşk müze olarak bugün halka açılmış vaziyette 1984 yılından bu yana. Şu anda ekrana yansıyan görüntüyü hemen ben aktarmak istiyorum. İki farklı terlik gözüküyor. Bunlar iç içe giyiliyor. Atatürk'ün şahsi eşyaları bu terlikler. Yine köşk içerisinde kullandığı şahsi eşyalar. Ve bu köşkün bir önemi daha var değerli izleyiciler. Bu köşkte Türk Tarih ve Dil Kurumu'nun kurulması, Kur'an-ı Kerim'in Türkçeleştirilmesi ve Yerli Malı Haftası ve Türk Tarih Dil Kurumu'nun kurulması gibi ve ayrıca çok partili sisteme geçiş kararları bu köşkte alınmış. Ve yine bu köşkteki özel eşyalardan birisi zamanında Fotofokus tarafından, saray fotoğrafçısı Fotofokus tarafından fotoğraflanmış olan ve 11 adet bulunan fotoğraflardan biri bu köşkte sergileniyor. Hemen köşkü şöyle bir gezelim. Hemen köşkten şöyle birkaç da Atatürk'e dair eşyaları göstererek yayınımızı sonlandıralım isteyelim. O tarihte kullanmış olduğu fincan ve tabaklar, mutfak eşyaları da yine bu köşkte bulunuyor. Ve son olarak da şuradan birkaç fincan daha göstererek yayınımızı noktalayalım istiyoruz. Ve Atatürk'ün bu köşkte birçok eşyası ve dönemin önemli eşyalarının bulunduğu Yalova'da da 311 gün konakladığının da altını çizerek sözü tekrar merkeze bırakalım.